Ne var böyle? Çalışın, çalışın, çalıştır. Ne bakıyorsun be? Çalışırsa. Söylüyor sen misin? Ne yazıyorsa o işte. Hadi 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 yola koy hadi. Biraz daha vaktimiz var. Niye? Şirketi hayriye vapurum bu ha. Hadi yola çık diyorum sana. İki kişi daha gelecek. Ha, bekleyemezsin. Kaptan bekleyemeyiz. Bak, bak para var. Yeterince para var ha. Al senin olsun. O iki kişi de parasını verdi. Onların da canı kıymetli. Bekleyeceğiz. Gelsinler gider. Kaptan! Ne verdi bre? bu nereye gidiyorsun Buradan çok uzaklara. Bırakıyorum artık seni. Bir daha beni görmeyeceksin. Konuştuğumuz gibi. Böyle konuşmadık. Sen daha beni Azize'ye götüreceksin. Götürecektim. Ya niyetimde samimiydim. Lakin insan ateş altında olunca sen Azize uğruna beni sırtımdan vurdun. Şeref, namus, haysiyet her şeyi yerli bir ettin. O kadar seviyordun Azize'yi. Şimdi öylece ölüme bırakıp gidecek miydin? Katiyen. Katiyen bırakmayacaktım. O ahmak efeler baskın yapınca... ...kendi canımla... ...Azize'nin canı arasında kaldım. Kendi canını tercih ettin tabii. Yani... ...insan gayri ihtiyarı... ...kendi canını seçiyor. Bütün insanları töhmet altında bırakma. Sen tercih ediyorsun Tevfik. Madem senin canın bu kadar kıymetli. O halde seni öldürmeden söyle bakalım. Azize nerede? Beni bırakacaksın ama, değil mi? Bakma öyle. Bu kadar kıymetli bir malumatı sana bedava verecek değilim herhalde. Azize nerede? Silahını indir Cevdet. O kurşunları da çıkardık kardeşim. Sen mantıklı bir adamsın. Ailem. Azize. Her şeyden mühim senin için. Beni bırakacaksın söz mü? Azize nerede Tevfik? Azize, Bozdağ'da kırk değilmenin yakınındaki bir bahçede. Ah be! Ah. İkimiz de istediğimizi aldık işte. Sen, sen Azize'yi hak ediyorsun. Ben de, ben de özgürlüğümü... ...denedim Cevdet. Denedim, gördün. Çocukluğumdan beri denedim. Olmuyor işte. Olmuyor. Havasından mı, suyundan mı? Tevfik olarak denedim. Yanık kefi olarak denedim. Beceremedim. Anlıyor musun? Beceremedim. Hep sonu ölüm. Hep ölüm. Ama artık yaşamak istiyorum. Yaşamak istiyorum. Ve ben gidiyorum. Acele etmen lazım. Fazla vaktin yok. Ei, é kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.